Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni video arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft'ta PvP'nizi nasıl geliştirirsiniz onun hakkında video çekmek isteyeceğim arkadaşlar. Evet, bugün Minecraft'ta PvP'nizi nasıl geliştirirsiniz onun hakkında video çekiyorum. Ee, daha çok böyle videosu, video istiyorsanız kesinlikle video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her izleyen bir like atarsa cidden beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar ve hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle e, PvP'nizi geliştirmek için e, envanter düzeni cidden çok önemlidir. Yani herkesin ayrı bir envanter düzeni vardır. Siz de kendi envanter düzeninize e, alışmalısınız yani. E, benimki böyle, siz de böyle yapmanızı tavsiye ederim çünkü bu düzen hakkında gideceğiz. E, böyle yaparsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü so çoğu serverda da, PvP serverında da, F A PvP serverında da e, envanter düzeniniz böyledir. Eğer farklı bir düzen al alsaydınız e, her server'a gittiğinizde mesela şöyle onları falan ayarlardınız. O yüzden zaman kaybı falan olurdu. Bu envanter düzeni üzerine alışmanızı tavsiye ederim. Bu arada video geçmeden evvel bir duyuru yapayım. Ee, kesinlikle PvP'mle e, övünen biri değilimdir, yani PvP'm e, iyi değildir diyeyim size, ego, ego kasmayayım çünkü e, yani iyi değil, bunu biliyorum ama e, bir buçuk senedir neredeyse Minecraft oynuyorum ve bir buçuk sene Minecraft oynadım, bir buçuk senede neler öğrendiğimi size göstereceğim. E, yaklaşık bir senedir PvP ile uğraşıyorum ve bu bir seneden bir senede neyi e, neler öğrendiğimi sizlere göstermek isteyeceğim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi envanter üzerine alışacaksınız. E, ikinci olarak da arkadaşlar mouse'unuza ve mouse hassasiyetinize alışmanız gerek PvP'nizin iyi olması için. E, mouse'a alıştığınız dediğimde mesela gidin e, beş yüz bin lira, beş yüz bin lira ne, ne diye ya. E, mesela gidin yüz elli iki yüz lira mouse alın demiyorum ben. E, normal mouse'unuza falan alışın yani, onu demeye çalışıyorum ve en önemlisi de mouse'un hassasiyeti. Hassasiyetinize alışmanız gerek. Benim şu anki hassas değil, ben hassas olmayanlara alışırım. Siz de ne yaparsanız, yani hangisine alışırsanız ona göre yapın. Ee, isterseniz şey yapalım. Bir de ha bir tane daha e, şey var. E, araçlara geçmeden önce. Texture pack kullanın arkadaşlar. Texture pack e, cidden e, önemlidir. Ben öyle texture pack'leri biliyorum ki PvP'nizi düş düşürebilen, e, yani PvP'nizi düşürmeyen bir tane texture pack bulun. PvP texture pack'i indirmeyi de unutmayın. E, mesela Legend Pack falan olabilir bunlar. E, olabilir aynen. Eee Dediğim gibi PvP texture pack indireceğiz arkadaşlar ve şu en sondan başlayalım. Yay, e, yay, olta, çakmak ve kılıçtan e, baş, başlayalım arkadaşlar. Yay anlatmamın bile gerek yok. Yay e, yani hackerlar falan uzaktan oklamamızda falan işe yarar. Yay zaten mouse hassasiyetinize alışıksanız e, işe yarar ve yayı geliştirmek için bazı yöntemler var arkadaşlar. Yay geliştirmeniz için E, texture pack önemli yay için, yay için texture pack önemli dediğim gibi. Ve yay için arkadaşlar hani şu ortada e, havaya bak mesela, ortada bir tane artı işareti var ya Legend Pack'te mesela. Baktığım yer e, mesela şu, şu bloğa bakıyorum ben. Kırdığım bloğa bakıyorum. E, orada işte crosshair işte. Crosshair'iniz var ya. E, onun küçük olursa sizin için eğim almanız daha kolay e, olabilir. Legend pek de küçük değil ama cidden bu da e, işe yarıyor diyebilirim arkadaşlar. Benim e, okum iyi değildir ama e, yani ok da fazla anlatacak bir şey yok. Oku böyle geliştirebilirsiniz. Hemen e, olta geçelim arkadaşlar. E, en önemli PvP araçlarından bir tanesi, belki de çoğu kişi, çoğu PvP'ci bunu kullanıyor. Oltasız PvP olur mu arkadaşlar? Oltasız PvP olur. Bu arada sabah körü onu da söyleyeyim. Oltasız PvP olur arkadaşlar. Oltasız e, PvP cidden olabilir. Yani sadece kılıçla bile PvP olabilir ama oltası olan sizden daha avantajlı durumdadır. E, olta ne işe yarar arkadaşlar? Mesela olta, dur abi. Şöyle hemen time seçelim. Ee, olta ne işe yarar arkadaşlar? Olta attığınızda direkt canlı götürmez. E, mesela e, zombiye böyle olta attınız. Aa, zombinin yarım kalbi gitti. Git, gitsin biraz daha gitsin. dokuz kalbi kalsın falan falan, öyle değil. Olta adamı direkt böyle canlı götürmez arkadaşlar. Ee, olta ne işe yarar? Olta fall damage yedirmenize falan işe yarar. Adam fall falan değiştiriniz veyahut da hackerlar falan sizden uzaklaştırırsınız. Olta o işe yarar. E, ve oltanın asıl amacı, en çok kullanılan amacı ise rekt atmanıza sağlar arkadaşlar. Olta göz gibi bir tane hasar vuruyor. Vurduğunuzda hasar yiyor. Ee, zombi hasar yiyor veyahut da buna oyuncu olarak bakalım. Zaten oyuncu olacak. Durun. Ah. Ee, olta gördüğünüz gibi arkadaşlar hasar yediriyor ve adamı zıplatıyor böyle. E, zıplayınca arkadaşlar siz kolay rekt atabiliyorsunuz adama. Bu sayede de e, adamı rahatça öldürebiliyorsunuz. Mesela bunu nasıl e, ispatlayabilirsiniz? Mesela denizin altında oynadığınızda mesela denizin altındasınız. E, denizdesiniz yani. Adama yerden gidip vurduğunuzda adam size vuramaz ama siz ona rahat bir şekilde vurabilirsiniz arkadaşlar. Bu da onun gibi bir şeydir. Yani o, o altınızda sizin üstünüze çıkar ve ona daha iyi rekt atarsınız. E, bu sayede olta yani bu işe yarar. E, ayrıca oltayla vereceğim en önemli özelliklerden bir tanesi ise arkadaşlar, e, olta mesela kullanmıyorsunuz diyelim. Kullanmasanız bile arkadaşlar oltayı e, kullanmasanız bile elinize geçin, ne diyeceğimi unuttum. Kullanmasanız bile böyle elinizde gezdirerek dolaşın. Hiç olmazsa hiç olmazsa bari mesela adamla daha ilk defa gördünüz, giriyorsunuz, Survival Games oynayacaksınız. Chest açtınız mesela. Adam orada, e, adam da sizi gördü. Birbirinize koşuyorsunuz. Bari ilk başta ilk başta olta atın, öyle vurun. Bari hiç olta kullanmıyorsanız. E, olta direkt kullanamazsınız. Alışmanız gerek. Mesela daha hiç alışmadan olta kullanmaya başlarsanız adam dibinizde, adam size kılıçla vuruyor, siz ona olta falan atarsınız. Yani bu hiçbir işe yaramaz. Size olta kötü lan kullanmıyor falan havasına girerseniz. Ee, oltayı mesela na-, nasıl kullanacaksınız? Vuracaksınız, adam sizden uzaklaşacak, olta atacaksınız. Yani böyle de adam yakınınızdayken olta atmayın arkadaşlar. Adam zaten size e, rekt atıyor şu an. Yani olta atarken Size vuruyor. Olta zaten bir işe yaramayacaktır orada. Dediğim gibi olta bu işe yarar ve oltayı e, neden çoğu kişi kullanmıyor arkadaşlar? Güzel bir aracı ve kullanması zor diye biliyorlar. Kullanması kesinlikle zor değil arkadaşlar. Mesela şu anda ben e, slota bakın arkadaşlar, ben elimle hareket ettiriyorum şu anda. E, zaten başka elimle hareket edeceğim oğlum. Mouse'la bile elimle. Neyse. E, yediye falan basıyorum. Gördüğünüz gibi değişik yerlere gidiyor. E, insanlar böyle zannediyor mesela. Gidiyorsunuz ya, bir de var. üç alıyor, bir alıyor, üç alıyor, bir alıyor, üç alıyor, bir alıyor, öyle yapıyor falan zannediyorsunuz. Ama sadece bu e, slotları kullanarak da yani kullanarak yapmanız e, şart değil arkadaşlar. Siz de e, mouse'unuza eğer alıştıysanız, ben başta ne dedim, mouse'unuza alışmanız gerek. Mouse'unuza alıştıysanız da direkt şu scroll tuşuyla direkt e, yani şey, kendiniz değiştiriyorsunuz ya, e, o tuşla yapabilirsiniz arkadaşlar. O tuş cidden tuş değil aslında o ya işte e, onun arkadaşlar daha ben öyle yapıyorum mesela. E, bazen tabii oka falan geliyor ama gene de çoğu zaman şey oluyor arkadaşlar, oltaya e, geliyor çünkü mouse'un hassasiyetine alıştım, alıştığım için kesinlikle ben üç tuşlarını kullanmıyorum. İnsanlar da o tuşlar kullandığı için zor zannediyor falan. Neyse fazla uzatmayın, hemen e, çakmaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz su falan içtim böyle. <laughs> e, kendimden geçtim. Hatta şuradan su içtim diyorum. Neyse. E, çünkü bayağı bir hızlı konuştuğumu fark ettim abi. Nedense bu video çok hızlı konuşuyorum. E, çakmak geçtik arkadaşlar. Çakmaksız da P V P olur ama e, çakmak aslında arkadaşlar adamla böyle kapışırken bir işinize yaramaz. Ancak çakmak e, mesela adamla kapıştınız, baktınız adam sizden daha iyi jitter yapıyor, jitter yapıyor, vuruyor size falan veyahut daha hack diyelim, size daha iyi vuruyor. Siz kaçmak istiyorsunuz, bari kaçarken şöyle son anda yakarsanız, e, bu arada bilerek önünü yaktım, böyle adamın direkt altını yakmaya çalışmayın. E, risk, riskli olabilir arkadaşlar, bu riskli olabilir. E, kaçarken mesela adam size birkaç tane vurdu, gaza gelecek, üstünüze koşar, üstünüze koşarken şöyle önünü yakın. O zaten normal bir oyuncu olsa direkt onu görmeyip üstüne gelecek arkadaşlar. E, bu sayede adamı yakabilirsiniz ve yakma on yedi saniye, on yedi saniye boyunca yanacaktır arkadaşlar. O bu arada olta attığım için sönmedi yani, olta at, atmayın demiyorum. Ee, o, çakmak başka ne işe yarar arkadaşlar? Çakmak e, hackerlarda işe yarar. Hacker ve teamlerde işe yarar. Hackerlarda nasıl işe yarar arkadaşlar? Ee, mesela hacker diyelim bu adam. Hackersın değil mi sen? Hacker. Bak bunun gözünden, skininden belli bak. Hacker bu arkadaşlar mesela. Ee, ön ee, anam kendi yandı lan, şansıma bak. Koy, anam. Lan ha. Git sen, git sen.
Dur lan. Yakacağım. Nelerle uğraşıyoruz neyse. Ee, hacker mesela arkadaşlar, e, baktığınız adam, baktığınız kılıçla dalamazsınız adam. Adam kaç blok öteden falan vuruyor böyle. Ee, bari arkadaşlar kaçarken o sizi hayvan gibi kovalayacaktır zaten. Ee, giden mesela önünü yakın şöyle. Kaçın, adam yanarsa ne mutlu size. Yanarken de birkaç tane uzaktan oklayın. Ee, yakından kesinlikle oklamayın. Ee, ve bu sayede adamın canı bayağı azalacaktır. Kılıçla en azından gidin zorlayın biraz, bir iki tane de vurun. O e, ölecektir arkadaşlar eğer e, rejenek falan yoksa, şanslıysanız falan. E, zaten yani neyse. Dediğim gibi çakmak bu işe yarar veyahut da çakmak teamlerde işe yarar. E, ikili üçlü team var mesela şurada. E, ikili üç değil ama bu on, on beşli team oldu. E, mesela böyle geliyor üstünüze, bak mesela geliyor, yürü git lan. Mesela üç, dörtlü takım geliyor buradan. Siz direkt şöyle bol spam yaparak arkadaşlar hepsinin yanmasını sağlayabilirsiniz. Ee, bu, gene dediğim gibi oklarsınız, adamlar tek tek gelirse zaten. Ee, en fazla dört beş vuruşta alabilirsiniz adamları. Bu sayede ee, teamleri de öldürmüş olursunuz arkadaşlar. Ve gel gelelim en önemli P V P aracına arkadaşlar. En önemli P V P aracı sizce ne? Dönenene. Zombi. Şaka yaptım. Ee, en büyük P V P aracı. Arkadaşlar sabah şu anda ve kahvaltı da yapmadım. Midem ağrıyor. Konuşa konuşa midem ağrıdı. Size yemin ediyorum midem ağrıdı. Şimdi kılıca gelelim. Kılıç. Kılıç arkadaşlar, kılıçsız P V P olmaz dedik. Ya çakmasız olur, bunun yaysız falan olur dedik. Oltasız falan olur dedik ama e, kılıçsız olmaz arkadaşlar. Kılıç en önemli P V P aracıdır. Kılıçla şimdi e, üç dört tane vuruş falan şekli vardır. Öncelikle e, ne yapalım? En çok bilinen jitter click'ten başlayalım arkadaşlar. Jitter click'i jitter click'siz P V P olur. Tamam, kılıçsız olmaz ama jitter click'siz P V P olur arkadaşlar. Jitter click yapamıyorsanız üzülmeyin yani. E, gidin e, jitter yapacağınız mesela mouse alın da demiyorum. E, jitter yapmak önemli değil. E, jitter yapamıyorsanız arkadaşlar teker teker vuruyorsanız e, sizin için en iyi olacak şey block hit'tir arkadaşlar. Zaten ben e, yani çok iyi jitter yapıyorsanız block hit yapmayın ama e, jitter'ı böyle yani aim falan alamıyorsanız ben size block hit'te vurmayı tercih ederim. Block hit hem uçurur, bu sayede olta da atabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi adam uçuyor şu anda ve bu sayede adama rekt atabilirsiniz. E, dediğim gibi block hit bayağı bir işe yarar. Hem canınızın az götürmesini işe yarar hem de e, yavaş tıklıyorsanız sizi korur arkadaşlar. Ama yani bayağı bir işe yarar jitter yapamayanlar için önemlisi budur yani. Ben de e, bunu da yapıyorum. Jitter yapamıyorum. Yapamıyor muyum? Yapamıyorum. Evet, döndüm kendime bir tokat attım şöyle. Neyse, jitter böyle arkadaşlar e, yapıyorum ama e, tek elle yapıyorum yani eğim alamıyorum. O yüzden Adama dalarken blok hitle dalıyorum. Blok hit, sizin de blok hitle dalmanızı e, öneririm. Blok hit cidden e, reisdir ya. Blok hit reisdir neyse. E, şimdi bir de kritik vurma şeyi var arkadaşlar. Kritik nasıl vurulur? Zıplayarak vurursanız adama kritik vurulur. Gördüğünüz gibi hayvan gibi partikül çıkıyor. E, kritik vuruyorsunuz. E, kritik vurmak ne işe yarar? Mesela arkadaşlar adama iki vuruyorsanız bu sayede adama iki buçuk veyahut da üç vuruyorsunuz. Kritik bu işe yarıyor. Zıplayarak vuruyorsunuz. Böyle oturtuyorsunuz yani, o işe yarıyor. Ee, yerden vurun adama, şeyle mi vurun derseniz ee, ben yerden vuruyorum arkadaşlar. Sizin de yerden vurmanızı tavsiye ederim. Mesela neden? Çünkü ne, ne, ne dedik az önce? Olta adamı zıplatır ve sizden yükseğe gidince siz ona rekt atarsınız. Ee, adam zaten kendi zıplıyorsa siz onu daha rahat edersiniz. Ama siz zıplarsanız e, adam size bu sefer rekt atar. Yani böyle bir karmaşa var P V P'de. Ee, yerden vurmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kritik nasıl, niye, nasıl vurun? Mesela şurada e, chest var diyelim. Zombi de burada. Chest'i açıyor. Arkası dönük açıyor. Evet. Dur şunu kır. Ha, e, no, zombi şu anda chest'i açıyor şuradaki mesela. Siz onu arkacılık ederseniz kritik vurun arkadaşlar. Böyle zıplayarak vurun. Böyle yani böyle böyle zıplayarak falan vurun. Şey, iki kez alınca bu arada ben arkada olunca burada blok kitle yapmayın. Adam bu sefer uçar ve sizden kaçar. Dediğim gibi e, sadece arkacılık ettiğinizde falan zıplayarak vurun. Veyahut da adama ilk daldığınızda mesela ne dedim? Elinizde oltayla gezin, ilk daldığınızda oltayı atın. Böyle e, yapın, yapın demiştim. E, dediğim gibi oltayı atın. Arka, mesela adam arka chest'i açıyor. Dön mesela. Oltayı atın. Zıplayarak böyle kritik vurun arkadaşlar. Bu sayede adam hızlı bir şekilde ölecektir arkadaşlar. E, elinizde kılıçla gezmeyin, bunu de demedim, evet. Elinizde kılıçla gezmeyin arkadaşlar. Çünkü elinizde oltayla gezin. Neden oltayla gezin dedim. Ee, arkadaşlar mesela adam orada, durumunuz eşit. Adamın kafalığı yok. Full diamond set. Ay, e, demir set işte. Burada bir tane chest var. Ee, adam bu chest'i açıyor. Size Soğa Games oynuyorsunuz. Yani burada mesela chest var, açtınız. Gidiyor, gidiyorsunuz. Aha, orada bir tane adam var. Gördüm onu diyorsunuz. Görüyorsunuz mesela adam da sizi görüyor. Eğer elinizde kılıçla gezeceksiniz. Kılıcınız mesela diamond kılıç. Ama bunun diamond kılıcı var lan, durumumuz eşit ama bu beni öldürür der kaçar. Bu sayede yani adamı öldürebilir, öldüremezsiniz. Ee, dediğim gibi ona da taş kılıcı olursa zaten e, adam bilmiyorsa bu taktikleri e, siz de ona rahat bir şekilde dalabilirsiniz. E, oltayla niye gezin dedim. Olta ne işe yarar? Dediğim gibi olta kullanmıyorsanız bile bari iki defa da atın. Bu sayede adama kolay bir şekilde rekten arkadaşlar. İşte e, önemli P V P şeyleri bunlar da arkadaşlar, başlayacağım. Ve e, bana göre bana göre en önemli kılıç taktiği şu arkadaşlar. E, ben bununla bayağı bir kişi öldürdüm. Olduğunuz yerden vurmayın arkadaşlar adam. Mesela adam burada direkt karşısına çıkıp böyle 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 vurmayın. Adam size çok rahat bir şekilde eğim alır ve sizden daha iyi vuruyorsa, daha iyi jitter falan yapıyorsa, daha hızlı tıklıyorsa e, ölürsünüz yani rahat bir şekilde. O yüzden hareket ederek vurun ki adamın size eğim almasını e, eğim alması, almamasını sağlayın. E, bu sayede adamları öldürebilirsiniz.
Ee, dediğim gibi koydunuz mesela, ee, geliyorsunuz adam orada oltaya attınız, böyle sağa sola dönerek vurun. Ee, hiç olmadı şöyle dik geliyorsanız bile, dik geliyor daracık bir alansa bile şöyle anam şöyle ee, yani bir sağa bir sola bunny gibi oluyor bu da. Ee, bir sağa bir sola yaparak vurun yani. Bu sayede P V P'niz cidden size çok gelişecektir. Evet, dediğim bu P V P şeylerini yaparsanız P V P'niz cidden gelişecektir. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, gene kılıçla bir taktiği. Ee, dar, al-, dar alandaysanız arkadaşlar kesinlikle iyi jitter yapıyorsanız bile dar alanda blok hitle vurun arkadaşlar. Bu sizin için e, yani en iyi taktiklerden bir tanesidir. Ben, ben bu şekilde full demir seti kesmişliğim var. Yani blok hit yaparak vurun arkadaşlar. Adam size jitter yapsın, işlemez blok hit ya. Doğan şeye bak ya. Bu arada niye yerin içine giriyorsunuz? Ee, mesela koydunuz diyelim şöyle blok hit yaparak vurun dar alanda. Bu da en önemli P V P taktiklerinden bir tanesidir. Ve arkadaşlar diğer bir taktiğimiz ise ha, korktum lan. Ee, di <coughs> Lanet olsun, öksürdüm. Ee, mesela diğer taktiğimiz de, ha, unuttum. Ee, çoğu P V P serverına girdiğinizde arkadaşlar e, yerler böyle dümdüz falan olur. Ee, yerler dümdüz olunca da yani yerleri dümdüz yapar çoğu P V P serverda. Neden böyledir? Çünkü çimenli yerlerde falan e, siz e, yani Allah konuşamıyorum. Ha, en azından böyle mesela adam diyaset, diyaset diyorum, demir set, hep diğer demir set diyorum. Ee, demir set siz gene biraz durumunuz ondan kötü ama idare ederse alabilirsiniz belki. Alabilirsiniz ama yine de çimenli alanı götürmeyin. Mesela adam zaten sizi baktığınız durumunuz kötü kovalayacaktır. Çimenli alandan uzaklaştırın. Düz bir alana getirin. Orada da rahat duracaksınız. Neden çimenli alan olmayacak? Çünkü çimenli alan diyelim şöyle. Anal ne lan? Koydunuz mesela çimeninde. Ee, adam burada mesela. Adam vuracaksınız ve bu arada kılıçla vurduğum için game mode'da şu olmuyor. Hemen game mode sıfıra geçelim. Mesela çilekli alandasınız. Şöyle e, gördüğünüz gibi gördüğünüz nereye vuruyorum ben? Ee, o, bütün otlara falan vuruyorum. O yüzden e, adama eğimim e, ve e, oyunu da kasabiliyor orada çoğu bilgisayarda. E, o yüzden yani otlu alanlarda kapışmamanızı tavsiye ederim. Mesela şimdi e, bu verdiğimiz taktikleri bir tane P V P server'a girerek deneyelim. Evet arkadaşlar, döndüm bir tane P V P server'la karşınızdan gördüğünüz gibi şimdi niye oğlum soruda zaten dört kişi var, dur bu adam olmadı. Şimdi bu adamı hiç test edemedik. Dur şu anda kasıyor. Adam yakacak, adam yakacak, biliyorum, biliyorum. Gördüğünüz gibi adam çakmak taktiğini kullanıyor ve ben bu adamı öldürürüm. Okum cidden kötü. Dur dur. Tamam tamam, burada herkes kapışıyor, tamam. Şu an çok sessiz kaldım çünkü. Abi. Şu adam ben öldüreceğim, hayır hayır. Al işte, aldı adamı. Gördüğünüz gibi olta attım, adam kaçtı. Neden kaçtı? Çünkü olta atınca adam vurduğumu zannediyor ve ona. Onun full canı yok muydu abi?
Demek ki yokmuş. <laughs> Abi adam kendi geldi ya. Bu adam mal, cidden mal ama. Yani ben adamlara noob demeyi, ego kasmayı hiç sevmem ama bu adam cidden mal. Bak adam abi bu lan daha dün gördüm, herkes proydu bu soruda. Mallaştırmışlar herhalde bu soruda. Abi ben çıkıyorum bundan ya, <laughs> ben çıkıyorum ya. Evet arkadaşlar, bir tane soruya girdik, gördüğünüz gibi lifemc nokta nitrado nokta net diye bir tane e, soru, bakalım umarım kazanırız. Gördüğünüz gibi adam olta attı ve rekt attı. Daha da atmaya devam ediyor ve adama vurulmuyor. Particle çıkıyor, vurulmuyor. İsmet'e inandım burada. Abi ha tam son anda var ya. Abi bu adam ben alacağım. Dur dur dur. Adam ok mu atıyor arkadan anlayamadım. Şu adam ok atıyor, evet. Arkanda geri zekalı. Mal. Dur. Arkanda. Abi bu adam hackti ya. Bu adam hackti biliyorum ben. Adam ikimiz de aynı anda vuruyor ya. Anam lanet olsun, iki slot çalışmıyor abi. Bu adam hack zaten de. Hacklere karşı dediğim gibi yakmanız gerekiyor ama ben de şu çakma alacak slot çalışmıyor nedense, anlayamadım ben de. Yerinden de aynen. Ya lanet olsun sana ya. Gördüğünüz gibi kaçarken yaktım. Siz de bu taktiği kullanın. Bu hack mi? Hack olan mıydı? Hack. Hack miydi lan bu? Bu muydu hack az önceki? Oklayın dediğim gibi şöyle. Ah, gördüğünüz gibi hackleri böyle öldürüyorsun. Ah dedim de orada çok değişik oldu. Tamam, birkaç tane daha adama gidelim sonra e, videoyu bitiririm arkadaşlar. Uzun da bir videodu. Daha çok böyle sesli video istiyorsanız kesinlikle bir saniye video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone olarak da yeni videolara kaçırmayın derim. Bu arada arkadaşlar e, yazmayacak yazmayacaksınız. Buraya kadar izleyenler varsa like atmayanlar atsın. Bu arada arkadaşlar ben az önce ben mallık yaptım mesela, adam dibimdeyken olta attım, attım ve bu sayede adam bana rahatça vurdu. Sen gelme abi, sen gelme, sen gelme, sen gelme. Abi sen gelme, şunu lanet olsun şuna ya. İkide bir onu açıyorum ha. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Ha, dediğim gibi arkadaşlar e, yazacak mısınız bilmiyorum ama kanal adını değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, değiştireyim mi değiştirmeyeyim ve değiştirirsem adını ne koyayım? İsim önerilerinde bulursanız, kimsenin kullanmadığı e, önerilerde bulunursanız cidden onları yapabilirim. E, şu anda aklıma birkaç tane isim var ama bakalım, İngilizce olmasını diliyorum. Neyse, kendinize bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bu taktiği kullanarak e, şey yapabilirsiniz ve bu serverda gelmeyi unutmayın. Reklamını da yaptım. Neyse, kendinize bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.